Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, ben iki üç tane video çektim aslında Brawl Stars'ta da. Herhalde onlarda bir sorun oluşmuş. Bir daha çekmeye ihtiyacı duydum sizi videosuz bırakmamak için. Arkadaşlar pes mi oynayayım yoksa işte bu oyunları mı oynayayım? Şu R F S oyununu üç liraya aldım. O da çok güzel bir uçak oyunu. İşte ben hayalim olduğu için uçak işte. Pilot. Çok güzel bir oyun aslında. Brawl Stars'ta Jack'i çıkardım arkadaşlar. Onun kasması, kasmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hangi oyun oynayayım? Ya işte bir çocuk falan varsa aranızda, çocuklar falan izliyorsa beni. Onlar da hangi oyun oynamamı yazabilir işte. Scary'leri olur. Scary Teacher olur. Ondan sonra ne diyeyim? Red Ball olur. Sizin oynadığınız oyunları yazabilirsiniz. Mesela Red Ball'da bölüm sonu canavarlarını yani bossları size nasıl geçileceğini anlatabilirim. Sesini kısalım. Bu P E S oynayanınız varsa aranızda yani yazabilir hangi oyunları birlikte oynayabilmemizi. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. Unutursun içim yana yana. Arkadaşlar bu plaseyi nasıl atılacağı size e, siz size işte size nasıl yapılacağını diyeyim, yapayım. Göstereyim yani nasıl yapılacağını. İçim yana yana. Unutursun, unutursun içim. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Messi en iyi vuranlardan zaten plaseyi. Şöyle yapıyoruz. Bak görüyor musunuz? Dalan şut da öyle arkadaşlar. O sekiyor ya, dalan şut o. Şöyle yapıyoruz. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel bir gol attım mesela. Öyle yapabiliyorsunuz. Koş Ronaldo. Mesela Messi ile şöyle geleceğiz. Şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle. Tabi olmadı plase. Ya bunu göstereyim. Gideceğim zaten. Ay maça geçeceğim. Maç yapacağım. Anneciğim. Telif falan yemeyelim ya. Şarkı falan söylüyorum. Bak arkadaşlar mesela böyle bir şeyler işte ya. Kornerden golümüzü de bir atabilir miyiz acaba?
Çıkalım. Normal maça geçelim. Adam gibi maç oynayalım değil mi arkadaşlar? Şimdi bana söylüyorsunlar. Niye boş boş o egzersiz bilmiyor muyuz biz egzersiz oynamayı? Şu bu. Arkadaşlar Ronaldo çıkarma taktiği falan verebilirim size. Nasıl çıkacağını mesela. Ver diyorsanız vereyim yani. Sıkıntı değil. Hmm, ne oynayalım? Gerçek adamdan maç atak ya. Gerçek adam oynayalım. Maç day. Maç day'ler gelmiş. Konamicik. Maç day'leri getirdin mi dostum? O bir tanesi demiş. Sahte adamlarla oynuyorsun. Bak lan şimdi sahte adamlarla mı oynuyorum lan? Ha? Sahte adam da değildi arkadaşlar. Gelsin kapışalım. Kapışmak istemiyorum zaten. Yerim ben onu. dokuz bir yendim o zaten benim. Ama arkadaşlar şey vermiyor ya. Ne diyeyim size? Ee, maç nasıl ya? Nasıl diyebilirim? My Club. My Club parası ver. Bu arada ligler falan ertelendi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Süper Lig'de uğraşanlar falan. Bütün maçlar ertelendi ya. Bütün. Ya. O Paris Saint-Germain Şili içinde dokuz yapamadım. yedi yaptım arkadaşlar. yedi de kaldım. Onları atmak istedim ama işte şey olmuş ya. Derecem yedi yüz seksen üç arkadaşlar bu arada. Varsa derecesi yüksek olan gelsin kapıştıralım. Kimin derecesi daha yüksekmiş? Bakalım. Unutu. Dur. Telif falan yeriz şimdi ya. Unutu. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Unutuyorsunuz. Niye rakip bulmadı ya? Ben <laughs> Konami var ya, içimi şey yaptı. İçimi okudu. Tam rakip bulmadı dediğim anda buldu adam. Hadi güncelleniyordu. Hadi dostum yes. Tamam. Çok güzel be. Adamın kadrosuna bakalım.
yedi yüz seksen sekiz adam. Ben sekiz yüz seksen sekiz. Adam benden iyi. Takımı Griezmann. Bu Griezmann'dan ben ne goller attım be. Sol kanatı yok adamın. Sol beki yok. Sol bekten iyi gideriz. Pjanic en se ya en istediğim adam. Sağ beki de yok adamın. Şu Bonucci'den bana çıktı da ben kullanmıyorum şimdi. Benim şeyim böyle. Favori falan var da ben yenerim bu adam. Yenerim ya ben. Çok rahat yenerim. Bir de yenilmeyek de adam sekiz yüz seksen sekiz yapmış oğlum. Ben nasıl yeneceğim bu adamı ya? İnşallah yenebilirim. İnşallah. Dua edin arkadaşlar. Dua etseniz de siz zaten daha sonradan şey yapacaksınız. Unutursun içim ya. Neyse oğlum. Türk Telekom Arena. Benim arena. Ya da adam da Galatasaraylı. Bilemiyorum. Bilemiyorum artık. Griezmann, senle ne uzaktan goller attım ben dostum. Wesley, Gnabry, Gnabry. Arkadaşlar spikerlik yapmamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ve daha çok şey gelmesini istiyorsanız. Şşş, sakin ol Griezmann'cık. Oliveri. Busquets. Hop. Vieira. <laughs> Vieira dedim, Busquets. Yapma be, yapma be. Sağ bekli adamın sol beki yok. Çok güzel benim için. Wesley'i biliyorum ya. Wesley iyi adam. Ama agresif. Çok agresif. Kim lan o? Bonucci mi? Pjanic. Of! Abi ben şu golü yedim ya. Oyunu bırakıyorum ben. Abi ben oyunu bırakıyorum. Abi yok. Abi Pjanic'i bundan seviyorum ben işte ya. Abi adam beni rezil etti ya. Videoda rezil etti adam beni ya. Abi şu oyunu bilen varsa şu, şu golü atmak imkansız. Adam hile diyebilirim ben şu anda adama. Adam hile değilse ben de bir şey bilmiyorum. Top nasıl falso aldı oğlum orada? Abi gole puanınızı yazabilir misiniz? Benim gole puanım yüzde bin beş yüz. Yüzde bin beş yüz. O golü ben hayatımda at atmadım. Atamam da zaten. Abi sen ne yaptın Griezmann? Abi ay Griezmann diyorum, Pjanic. Oğlum sakin lan. Oğlum gol atacaksan tamam. Burada da bağlı var ama. Arkadaşlar ben böyle yaparım. Bunları severim ben. Keşke öyle yapmasaydım.
Bir daha ben adama vermem ki ben. Bir daha ben adama vermem ki. Abi ya Mbappe şu golü atamaz. Abi Pjanic nasıl attı golü ya? Abi PES'te hile olsa tamam hile diyeceğim de PES'te hile diye bir şey yok herhalde. Abi sen nasıl attın o golü? Hala şaşkınlık içerisindeyim ya. Bilemiyorum abi, bilemiyorum. Hiç bilemiyorum ya. Nasıl be? Ben size bir daha verir miyim aslan parçaları ha? Messi. Kötü altmış sekizlik adamım. Melih. Merih. Ben bu adama hep Merih diyor. Ay Melih diyordum. Adamın gerçek ismi Merih'miş. R ile. Van Dijk oğlum. Kötü Gnabry'e falan sen haşat olmazdın be. Oğlum o adam o golü nasıl attı ya? Abi bu adam o golü nasıl attı ya? Abi nasıl bir falso alış şeklidir o ya? Pjanic. Oğlum aman diyeyim lan. Bunu atsaydı ben oyunu bırakırdım. Yani bu golü de atsaydı iki. iki epik gol. Abi bu golü ben atsaydım var ya. <laughs> Bu golü ben atsaydım var ya. Ya düşünemiyorum ya. Abi. Şu an adam videoda ünlü oldu. Yani nasıl bir şeydir? Nasıl bir adamdaki şanstır? O o o şut o şut. O şut gol olamazdı be. Abi adam herhalde hile be. Adam hilesini bulmuş oyunun. Bak mesela Mbappe'nin şut şutu gol olmuyor ama adamın o şutu gol oluyor. What yani abi? Sen nesin? Sen nesin be? Şu an bir golümüzü atak da rahatlayak bari. Hadi lan. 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 Of be. Keşke o o rövaşata güzel yerde rövaşata olsaydı. Abi adam süper. Van Dijk oğlum sakin ol lan. Ne yaptın sen orada? Pjanic ne yaptın oğlum sen? Sakin ol lan. <laughs> Pjanic ne yaptın oğlum sen? <laughs> Abi adam. Adamın şeyi kaç? Takım gücü kaç? dört bin var mı? dört bin yüz seksen dört. Evet, dört bin var. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Metan. Oğlum sen nasıl attın lan o golü? Bu videoyu izlemiyorsundur büyük ihtimalle de. İzliyorsan yani buradan sana sevgilerimi yolluyorum. Hilenin linkini at. Yani özelden falan at, sana vereyim. <laughs> Telefon numaramı vereyim. At o hilenin linkini oğlum bana da.
Ama adamdaki güzel hileymiş ha. Abi hile olsa adam şu an beş tane gol atmıştı bana. Bak böylelerini hiç sevmiyorum ben. Vakit geçiriyorlar. Hiç sevmediğim tarzda adamlar. Pjanic. Ha abi Maradona'yı soktu oyuna. Oho. İşimiz var. Hadi bakayım Mbappe. Bonucci mi Mbappe mi? Bonucci. Röveşata. Çok güzel bir... <sighs> Pjanic. Seni sevmiyorum. Oğlum bu saatten sonra seni çok severdim. Ama bu golden sonra seni var ya hiç sevmeyeceğim bir daha. Oğlum Messi ne yapıyorsun Messi? Messi ne yapıyorsun? Oğlum deli oldular lan. Bizim takım var ya deli şu an. Deli hareketleri yapıyor. Vay. Vay anasını. Abicim tamam o golü güzeldi gol. Tamam Keita. Senin yapamadığını yaptı oğlum. Tamam ama siz de atabilirsiniz bak. Bak. Hadi lan bir şey. Ya abi bu gol olması lazımdı ya. Ayarlayamadım abi plaseyi. Plase plase diyelim de. Abi güzel yerdeydik. Plase atmak için güzel yerdeydi. Güzel açısı yoktu. Yoksa atabilirdi belki. Pjanic eğer o gol olsun bir daha atamıyor ki adam. Çünkü olmaz. Çünkü olmaz. Gol mesela şu. Bu gol değilse yiyin beni. Adres veriyorum abi, gelin beni yiyin. Abi ya. Abi ya. Abi gol yemem. Yes. Abicim Pickford tamam. İlerideydin de o top nasıl o kadar falso aldı? Bak. Payet'i soktu adam Gnabry'nin yerine. Abi kornerden gol atacak zannettim. Abi kornerden gol atacak zannettim, ben ağlardım. Abi direkt öyle bir şey yapsaydı videoyu bırakırdım. Videoyu yayınlamazdım ki. <laughs> Niye yayınlayayım? Abi adam beni var ya. Ya da yayınlamaya da bilirim lan videoyu ben. Dur. Belki bu maçı yenmezsem. Arkadaşlar bu maçı bu video yayındaysa yayınlam ay yenmişimdir. Bu videoyu şu an siz izliyorsanız ben bu adamı yenmişimdir arkadaşlar. Aa yen dur beraberedir ya da beraberedir ya da aynen. Ya da beraberedir. Çünkü o Pjanic'in vuruşu, dur lan. Ben o vuruş bile için bile yayınlarım o golü. Ay, o gol için bile yayınlarım ben. Aha. An, baskıya bassaydım keşke. Hadi lan. Koş lan Ronaldo. Lan Ronaldo sen baklısın be. Abi adam.
Abi o gol nasıl goldü? Bir daha izleyeceğim. Abi dur. Önemli anlar. Pjanic gol atan oyuncu, evet. Dur. Hile. Bu hile değilse ben bir şey bilmiyorum ya. Lan şuna bak ya. Bak bak bak. Hile ya. Dur bakayım. Dur dur. Oyuncu dereceleri Pjanic tabii ki de. O golden sonra yani. Abi adam hile değilse gelin beni. Yani. Dur, bir maç kaybettik. Bir maç kazanırız. Ve işi bitiririz. yedi yüz yetmiş altı ya. yedi yüz seksen üç yaparız onu. Abi. Juventus şeyini bile vermedi ya. Abi MyClub paralı olsaydı ben böyle yapmazdım. Ben hep alıyorum zaten kırk beş MyClub parasını burada. Dün üç yüz MyClub parası aldım. Arkadaşlar yazın bana yorumlara. Ben Konami I D'ye bağlanmak istiyorum deyin. iki yüz elli MyClub paramı almak istiyorum deyin. Aldırayım size. Tamam mı? Aldırayım yani. Ama tabi Instagram falan varsa ya da Face. Yok, Face olmaz. Instagram falan varsa. Face olmaz. Ya da arkadaşlar durun, pes atmayalım. Ee, Brawl Stars'ta şey. Ne diyeyim size, nasıl diyeyim? Ne diyeyim size, nasıl diyeyim? Nasıl bir kelime ya? Ee, hoppala! Bingöl. Burada yedi yaptım arkadaşlar, inanmayanlarınız için. sekiz dokuzu yapamadım. Keşke yapaydım. Keşke yapaydım. Bir maç atalım. O artık ıı, ne diyeyim size? Şey olsun ya. O yediğim efsane bir golün şeyi olsun. Güzel bir birincilikle sonlandırayım arkadaşlar maçı.
Hatamı affedin, tamam mı? Bu maçı birinci yapıyorsam siz hatamı affedeceksiniz. Bir de like atacaksınız, tamam mı arkadaşlar? Bu maç birinci olursam. Hadi böyle bir sözü. Girdik şu an sizle. Seninle girdim şu an. Ömer ve Korhan. Ömer ve Korhan, selamünaleyküm bebek. Hop alırım aklını. Gelmek. Şu an üstüme oynanan bir şey var. Siz kesin yaptınız. Bakın ölüyordum. Ölüyordum nasıl bir kelime. Allah aşkına. Abi bana birisi açıklasın bunu. Bu kelimeyi bana kullandırtıranı. Gel gel gel, ben de sana kullanırım baba. Hadi bak ya. Kim hadi? Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar düşük kupada değil. yüz seksen kupada mıyım neyim? Haberin Allah belanı. Allah belanı. Hadi gelsene buraya. Hadi gel. Allah aşkına gel. Yemiyor değil mi? İki kişi arasında sıkışıp kalmak abi. Abi. Hem de on bin kupada. Şş, hatta on bir bin. on bine alışmışım. Heh, heh. Bak arkadaşlar, iki vuruşta adamın aklını alırlar. Ya bir şey için, Süper Ender için efsane bir karakter ya. Çok beğendim abi. Çok beğendim. Bu arada arkadaşlar otuz dakikalık videolar için yorumlara yazabilirsiniz. Yap otuz dakika diye. yirmi dakika şu an oldu zaten. Abi birinci olur muyum acaba? Şuraya bir pusarım. Geleni bekliyorum hemşerim. Gelen varsa hop kendi payına ya da kendi payına da değil. Ee, abicim gel istersen ya. Beni zorlama be. Acun niye zorluyorsun ki? Hop. Sen istediğin kadar gelme fake. Hu hu. Yeah. <laughs> Şu an like atıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü iddiaya girmiştik. Tamam arkadaşlar, siz şu an atladınız kesin. Bu maç buradan attınız ama atmayanlar için diyorum. Buradan aksesuar çıkarsa atıyorsunuz. Bu kutudan. Çıkmadı. Neyse atın siz. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, <laughs> arkadaşlar. Ee, sizi videosuz bırakmamak istedim. Görüşürüz. O piyanikin acısını da bir sonraki videoda alacağım. Aynı golü atmayı deneyeceğim arkadaşlar. Bay bay. Videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olun. Bay bay.